Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarınca belirlenen altmış beş yaş ve üstü maddi durumu iyi olmayan yaklaşık elli bin vatandaşımıza düzenli olarak altı hafta boyunca gıda kolisi ulaştıracağız. Hayırseverlerimizin desteğiyle üç yüz bin gıda kolisi hazırlıyoruz. Gıda kolilerini pazartesi gününden itibaren ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza ulaştıracağız. Gıda kolileri mobil uygulama Getir tarafından vatandaşlarımıza evlerinde teslim edilecek. Vefa çalışmaları kapsamında İstanbul genelinde toplam otuz dokuz bin altı yüz on dört vatandaşımızın çağrısına cevap verildi. otuz altı bin üç yüz bir vatandaşımızın temel ihtiyaçları ile ilgili talepleri alındı, yerine getirildi. üç bin üç yüz on üç vatandaşımızın ise bilgi edinme amaçlı çağrısına cevap verildi.